Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle yedişer ritmik saymayı öğreneceğiz. Yedişer ritmik saymayı kendimiz oluşturacağız. Parmaklarımızla her yedi sayışımızdaki sayıyı çembere yazacağız. Hadi başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedişer ritmik sayı yedi ile başlıyor. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. yediden sonra on dört geliyor. yedi, on dört. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. yedi, on dört, yirmi bir. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz. yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş. otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki. kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz. elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı. elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı, altmış üç. altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı, altmış üç, yetmiş. yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı, altmış üç, yetmiş, yetmiş yedi. yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı, altmış üç, yetmiş, yetmiş yedi, seksen dört. seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir.
yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı, altmış üç, yetmiş, yetmiş yedi, seksen dört, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı, altmış üç, yetmiş, yetmiş yedi, seksen dört, doksan bir, doksan sekiz. Evet, yedişerli ritmik saymayı oluşturduk çocuklar. Bunları ezberleyeceğiz. Ezberleyemediğimiz, takıldığımız yerde parmaklarımızla sayabiliriz. Yeniden sayalım. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, kırk dokuz, elli altı, altmış üç, yetmiş, yetmiş yedi, seksen dört, doksan bir, doksan sekiz. Evet, ekranımızda yedişerli ritmik sayma örneği var. yedi, on dört, yirmi bir boşluk, otuz beş, kırk iki. yirmi birden sonra hangi sayının geleceğini soruyor. Bunu zihnimizden de yapabiliriz. Parmakla sayarak da yapabiliriz. Biz parmakla sayarak yapalım. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Boşluk olan yere yirmi sekiz sayısı gelecekmiş. Diğerine geçelim. kırk dokuz, elli altı, boşluk, yetmiş, yetmiş yedi, seksen dört. elli altıdan sonra ne geleceğini soruyor. Bunu zihnimizden de yapabiliriz. Biz yine parmak hesabı yapalım. elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç. Boşluk olan yere altmış üç sayısı gelecekmiş. Diğerine geçelim. yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki, boşluk elli altı. kırk ikiden sonra yedişerli hangi sayının geleceğini soruyor. kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz. Boşluk olan yere kırk dokuz sayısı gelecekmiş. Yedişerli ritmik sayma bu kadardı.